Evet. Ufak bir teknik arıza sonrası.
Evet, yayının sonu.
Zaten kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs> Evet. Emre, bu onur senindir.
Bu player'i eşim için yakıyorum. Yanında taşıdı ama zirveye kadar gelemedi.
Aha.
Bir tane de cebime atacağım.
Nerede? <laughs>
Lollipop'u da ya boşa gitmesin.
Çok iyi.
Helikopter sesi geliyor da. Heh. İpe tutun.
Tuttum.
Evet.
Peaklendik.
<laughs> Ah be.
Sen kalbimiz.
Yoksunuz.
Kalbimiz.
Ağlıyorum şu an.
Ağlıyormuş şu an.
Bu 3 saat.
Evet.
Elektriğim yok, şeyim yok, internetim yok.
Ama sen beceri alamadın ya.
Sanki siyah gözüküyor böyle.
Ay. Arkadaşlar.
Uy, nereye geldik?
Ve evet arkadaşlar. Kusura bakmayın, teknik bir arıza sonrasında bunu video olarak yüklemek zorundayız. Ama oyunumuz da böyle sonlandı. Görüşmek üzere.